Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History ikide yeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, Güney Afrika Cumhuriyeti serisinde Güney Afrika Cumhuriyeti olarak Afrika'yı tamamen kendi elimize geçireceğiz. Güney Afrika Cumhuriyeti'ni Afrika Cumhuriyeti olarak pekiştirmiş olacağız. Ee, hedeflerimiz Afrika. Afrika'nın çevresinde bu Madagaskar ve küçük adaları da kendi elime geçirmek istiyorum. Ve aynı zamanda yapabilirsem abi bu Yemen, e, Umman, Suudi Arabistan'dan Fas ee, ve burada Lib İberya'yı da maksimum alacağım. Burada İberya olacak. Şimdi hedeflerimiz bunlar. Tabi gelmişken ee, Sri Lanka'yı alır mıyım? Almam. Böyle bir düşündüm sesle, sıkıntı yok. Şimdi ilk hedefim abi burada ee, Lesotho diye bir ülke var. Sınırlarımın içinde biraz sıkıntı duruyor. Ben hemen bir gözetleme kulesiyle ee, kale yapacağım abi. Bütün sınırlara, çünkü Ee, az asker kaybetmem lazım. Sınırlarım çok verimli sınırlar değil. Yani savaşın uzaması halinde o nüfusun e, topraklarda azalması benim için hoş olmayacak. Son üç toprak kaldı. Valla ben bayağı bir toprağa liman da yapacağım. Benim Mozambik'te şu anda aramı iyi tutmam lazım. Çünkü benle eşit güçte bir ülke. Ee, bana sıkıntı yaratmasın. Lesotho sekiz bin ekonomisi var. Güzel bir ülke ve toprakları da yaklaşık e, yetmiş bin nüfus barındırıyor. Savaştan sonra tabii bu biraz düşecek ama sıkıntı yok. Şimdi paramızı biriktirelim. Paramızı bir otuz kırk bin yapalım. Hızlıca geçiyoruz abi turları. Hatta daha da fazla yaptı. elli binde yapayım, garanti olsun. Bütün buradaki topraklarda ordu basacağım. Hı, tamam. Tamamız abi. Şöyle yapalım. Ee, bin kişiyi de buraya getireyim. E, savaşa hazırız. Bir tur savunma yapacağım. Daha sonra e, saldırılarımı gerçekleştireceğim. Ha, o tur bu tur. Tamamdır. Şöyle yapalım. Burayı kaybettik. Sıkıntı yok. Şöyle hemen geldik, tamam. E, Lesotho'yu e, artık elimize geçirdik. Yani e, sınırlarım içerisinde saçma sapan duran bir ülkeyi ortadan kaldırmış olduk. Sırada tabii Swaziland var. O da aynı şekilde böyle tek başına duruyor. Onu da aldık ve güzelce yolumuza devam ediyoruz abi. Harikayız. Ee, bu iki şehre hemen asimilasyonlarını yapalım. Daha üç şehir.
Tamamdır. yedi bin sekiz yüz ordum var. yedi bin sekiz yüz orduyla Namibya'yı, e, alabilirim. Angola'yı alabilirim. Zimbabwe'yi alabilirim. Üçünden birini alacağım. Nasıl yapsak? Şimdi Botswana'yı alıp oradan Zimbabwe'ye geçebilirim. Namibya'yı almak hoş ama Zimbabwe, Botswana, Namibya diye abi, e, doğudan batıya doğru ilerleyelim. Ordularım şu anda yeterli olacaktır Zimbabwe için diye düşünüyorum. Şimdi bu, e, sınırlara hızlıca bir gözetleme kulesiyle kale yapalım. De ne olur ne olmaz. E, kendimizi garantiye alalım abi. Güzeliz. Ben de kale yapalım. Tamam. Şimdi yedi bin sekiz yüzlük bir ordumuz var. Ee, üç bin kişi geldi. Artık bu saatten sonra beni... Evet, nereye geldik? Bir anda saçma sapan bir yere geldik. Sıkıntı yok. Bu saatten sonra beni zorlayamazlar abi. Hepsini şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bin beş yüz, bin beş yüz, bin üç yüz. Şöyle bir devam edelim. Başkentlerine girelim abi. Evet. E, yaklaşık üç bin beş yüz kişi kaybederek Zimbabwe'yi kendi topraklarıma, Güney Afrika Cumhuriyeti topraklarına katmış olduk. Ee, burada güzel topraklar var, böyle yirmi bin on yedi bin nüfuslu. Bu topraklar gerçekten önemli çünkü Afrika'da, e, topraklar çok verimli topraklar değil. Yani mesela, e, şu anda ele geçirdiğim topraklar öyle ama Afrika'da savaşlar başladıktan sonra, e, topraklar biraz verimsizleşiyor açıkça söylemek gerekirse. on eyalette fethetmiş olduk şimdiden. Şimdi biraz para biriktireceğim elli bin ve Botswana'ya savaşımı ilan edeceğim. Botswana'yı da alacağız abi. Yani beş teknoloji puanımızı nüfus artışına verelim. Bir tane daha yaptık mı tamamdır. Botswana'ya hemen, ee, girişimizi yapalım. Oo, oo, gerideymiş o ya. Gereksiz basmışım. Neyse. Bir tane de fazladan kaptırdık toprağa. Şöyle yapalım. Şöyle bir bin kişi gelsin abi. Ee, ha, oraya geri alsın. dört bin de oraya bir girsin. Güzeliz. Evet, artık gücü kalmamış olması gerekiyor. Son toprağı da elimize geçirdik abi. Botswana'yı da kolayca aldık. Bakın çok yüksek toprak aldım ama ekonomi elli binden seksen beş bine çıktı. Çünkü çok büyük ekonomili, çok gelişmiş topraklar değil bunlar ama, e, yine de ülkemin gelişmesi, gelişmesi, gelişmesi açısından çok önemli topraklar.
Ve aynı zamanda sınırımdaki ülke sayısını azaltıyorum. Şimdi ben ee, Mozambik'le bir diplomasi gelişimi daha yapayım. Şimdi Zambiya var. Beni zorlayacak ama şimdi Namibya'yı alacağım. Namibya'dan sonra Zambiya. Sonra Malawi, sonra Angola abi. Kongo'yla ve Tanzanya'yla da aramı iyi tutayım. Daha sonra Angola, Gabo, Kongo, Gabon yapabilirim. Yani şuradan alıp dem-, e, Demokratik Kongo'yu sarıp e, o şekilde elime geçirebilirim. Şimdi kırk sekiz binlik bir Madagaskar var. Bu Zambiya, Mozambik'ten sonra Angola, Zambiya, Mozambik, e, ve Angola'dan sonra Madagaskar'ı alacağım. Burayı da ben üst ilan edeceğim. Ama şimdi e, şurada beklerken şöyle bir şeyler yapmak istiyorum. Burası biraz asimilasyonla gerçekleşsin. Ben de gideyim abi şu Madagaskar'ın, e, sınırındaki eyaletleri kendi elime geçireyim. Gel abi. Bakın tertemiz Mayotte diye bir eyalet var. Artık Mayotte, e, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin oldu. Liman inşa edelim hemen hızlıca. Hatta ben buraya bir de çiftlik ve atölye de yapmak istiyorum. Aynen öyle. Ve Moroni'ye, Komorlara da savaş ilan edelim. Peki ada devletleri lazım olur abi bizim. Aman almadan çıkıyorduk valla. Ee, asimilasyonlarımız tamam, evet. Limanı yokmuş. Liman, çiftlik ve atölyede yapalım tekrardan. Limanımızı yaptık, çıkabiliriz. Asimilasyonları da hemen hızlıca gerçekleştirelim abi. Hala, e, iki tane şehrimizde yüzde ellilere varan e, asimile olmama oranı var. Şimdi Reunion en güçlü devletlerden biri. Adı devletleri olarak. üç bin beş yüz ekonomisi var. En güçlü devletlerden derken rezalet bu arada gücü ama yine de üç yıldızlı güzel bir ülke. yirmi bir binde nüfusu var. Hemen buraya da liman, çiftlik ve atölyemizi yaptık. Bakın bu, e, şeylerden sonra ekonomim gerçekten artmaya başladı. Gelirim artmaya başladı. üç bin üç yüzlere kadar çıktı. Yani küçük devletler gibi gözüküyor ama, e, gerçekten bana faydası olan fetihler bunlar. Şimdi burada da aynı şekilde çiftlik, liman ve atölye yapalım. Sonra, e, hiç durmadan abi Namibya'nın, gel abi şöyle, Namibya'nın bütün sınırlarına hemen, e, şeyimizi dizelim. E, ne derler? Kale ve gözetleme kulelerimizi dizelim. Tabii şu asimilasyonları da bir gerçekleştireyim. E, hastalıktan bunlar bu şekilde. Tamam, yüzde doksan dokuz oluyor onlarda. Sıkıntı yok. Şimdi hızlıca burada liman da yok bu arada. Yani burada liman olmaması çok üzücü.
Evet, iki tane daha. Bir de atölyede yapalım gelmişken. Aynı şekilde atölye, gözetleme kulesi ve kale yapalım. Ee, az atölye, gözetleme kulesi ve kale yapmaya devam edelim. Şöyle. Son beş toprak falan kaldı. Hemen hızlıca e, yatırımlarımızı yapalım abi. Şöyle kalemizi de yapalım. Ya buralar önemli. Çünkü benim rahat savaşmam için benim her yere kale, gözetleme kulesi ve e, atölye yapmama gerek yok. Kale ve gözetleme kulesi yapmam gerekiyor ama sıkıntı yok. Yapmışken abi çiftlik ve atölye de yapıyoruz. Hemen abi hızlıca çiftlik ve atölyemizi de yaptık. Son iki toprak kaldı. Çok fazla beklettim. Hani e, fazla yatırım yapıyorum ama bunlar gerekli. Aynı zamanda e, biraz da gerçekçi olsun, böyle savaş hazırlığı gibi e, yapmış olalım. Evet, son atölyemizi de yapalım. Tamam. Tamamız abi. Şimdi bir yaklaşık altmış yetmiş binlik bir para biriktireceğim ve sonra bütün topraklardan ordu basımını gerçekleştireceğim. Şuraya evet yüz seksen altı. Niye yüz seksen altı bilmiyorum. Çok verimsiz toprak büyük ihtimalle onlar. Ee, şöyle bir bin yüzde yapalım şuradan. Düşük olan yerlere hemen gönderelim abi. Ordularımızı, evet, saçma sapan yerlere gittik yine. Ve Namibya Savaşı'na hazırız diyebilirim. Namibya Savaşı artık e, başlamak üzere. Ve Namibya Savaşı'mızı ilan ettik. Aramız çok iyi gözüküyordu ama yapacak bir şey yok. Bakalım bir yerde mağlup olacak mıyız? Oo, adam saldırdı. Neyse devam. Şöyle dört yüz diyelim. Şuradan da destek gönderelim. Evet, orayı savunduk abi. Başkente girmiş olduk. sekiz yüz, sekiz yüz şuradan da abi kaymasan çok güzel olacaksın da bir anda Amerika'ya geçtik. Allah, bir saniyede Amerika'ya geçtik. Son üç, son iki toprak. Onları da hızlıca alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle heh. E, Namibya'nın hepsini aldık. Bakın çok güzel bir e, toprak bütünlüğüne sahip olduk. Şu anda e, benim hedefim Tanzanya Mozambik'i almış. O zaman benim hedefim abi zayıflayan Mozambik'tir. Şu sınırlara orduları gönderelim. Şöyle ha. Tamamız. Şimdi hızlıca buradaki asimilasyonları yapalım abi. Tamam. Şu yüzde yüz olmayanları da bir yüzde yüze doğru götürelim. Yani beklemeyelim yüzde yüz olmalarını falan. doksan dokuz. Tamam. Gerisi olur ya. Sıkıntı yok.
Şuradan bir iki bin beş yüz daha. Evet, şurada iki toprak daha var abi. Onları da basarsak tamamız. Mozambik savaşını başlatabilirim. Şöyle bir ilerletelim bakalım nerede neyimiz var neyimiz yok bir görmüş oluruz. Heh. Şöyle o zaman şuradan bir iki bin göndereyim. Şu arkadaş da bin ve bin iki yüz olarak bir ilerlesin. Bakalım nerede kaybedeceğiz. Vallahi hiçbir yerde kaybetmedik abi. Mozambik'in hala toprağı var. Toprağı nerede Mozambik'in? Burada. Tamam, ona gerek yok abi. Şu anda eee, o toprağa gerek yok. Ve bütün topraklarını da aldık Mozambik'in. Yani bir yaklaşık on beş dakika olmadan bayağı bir ilerledik abi. Güzel durumdayız. Ama benim Tanzanya ile biraz ilişki geliştirmem lazım. Aman. Ee, Tanzanya çünkü e, beni bayağı zorlayacak durumda. Bu arada Mozambik'te Madagaskar'da bir barış imzalamış. Yaklaşık on üç bin bir ordumuz var. Biraz asimilasyon işlemlerimizi yapalım hızlıca. Şimdi hemen şurada puanımızı da verdik. Şu anda abi ben yani Madagaskar'a girmeyi düşünüyorum. Girmek istiyorum bu arada. Madagaskar'ı da alıp burada kafam rahat olsun. Yani ben burada Afrika'da ilerlerken benim e, doğumda Madagaskar'da buradaki Mozambik kanalının orada bana bir savaş ilanı, bana bir taciz e, olmasın Hint Okyanusu'ndan. Yani ben yok etmek istiyorum. elli dört binde güzel bir ekonomisi var ve çok da e, kötü olmayan toprakları var. Bu başkenti özellikle e, iyi topraklar, verimli topraklar. Şimdi para biriktireceğim. Yaklaşık bir yüz bin para biriktireceğim. Ordu basacağım ve ben o orduyla Madagaskar'a gireceğim abi. Ve bu bölümü Madagaskar'ı alarak sonlandıracağım. Diğer bölümde Zambiya, Angola ve artık Gabon, Kamerun diye Kongo'yu sararız. Ee, ha, paramızı tamamladık. Buralardan basamıyoruz. Buralardan zaten şöyle yapalım. Nüfusu yüksek olan nereler? Buralardan basalım abi. Nüfusu yüksek olan yerlerden basalım hızlıca. Para kalmadı. Abi bu kadar ordu yeter gibi ya. Emin değilim ama bu kadar ordu yeter gibi, ama oralara geçme lütfen. Nereye geçtik? Ana Amerika'ya geçtik anasını satayım. Allah, hala Amerika'dayız. Ha. Ordularımızı bir toplayalım ama şunu yapma lütfen. Abi bu oyunda en sevmediğim şey bu saçma sapan eee, şey yapıyorlar. Ne derler böyle s- harita bir anda kayıyor ya. Gerçekten irite oluyorum ya. Abi otuz altı binlik bir ordumuz var.
Ve artık e, Madagaskar Savaşı'na hazırız. Şimdi Madagaskar'ın en büyük ekonomisi nerede? Buna bir bakalım. Biri burada. Ha, oradaymış. Tamam. Madagaskar'ın en büyük ekonomisinin olduğu yerden ben çıkartmamı atacağım. Temiz. Şu, e, şöyle bir on bin ilerletelim bakalım ne olacak. Şuradan da bir on bin ilerletelim. Hı. dört bin, üç bin, üç bin. Ben kaybetmem diye düşünüyorum. Oo. Şöyle yapalım. dokuz yüz buraya gelsin. iki bin buraya gelsin. Şuradan yedi bin. Şuradan iki bin. Şuradan da gerisi devam edelim abi. Şimdi bin üç yüz, bin üç yüzü bir devam edelim. Başkente girelim. iki bin dört yüz, iki bin dört yüz buradan gelsin. üç bin beş yüz, üç bin beş yüz. Hemen abi devam edelim. Bir şey kalmamış olması lazım artık. Ee, en büyük ekonomisinin olduğu toprakları da bir şekilde elimize geçirmiş olduk. Ee, ve Madagaskar Savaşı'nı kolayca sonlandırmış olacağız abi. Ee, şöyle bir devam edelim. Şuradan da gelsin arkadaşlar. bin altı yüz, bin dört yüz. Evet, son iki toprak. Bu iki toprağı da kolaylıkla alabilirim. Aynen öyle. Madagaskar'ın tamamını alabiliyorum abi. Tertemiz. Madagaskar'da artık Güney Afrika Cumhuriyeti'nin bir parçası. Şimdi hemen hızlıca paramızı artıya geçirelim. Güzelce bir ordum da var bu arada. Çok da bir şey kaybetmedim. Aynen öyle. elli binlik ekonomisi olan ülkeyi bu şekilde kolaylıkla elimize geçirdik. E dünyada da on ikinci sıraya kadar geldik abi. Dünyada da on ikinci sıraya kadar gelmiş olduk. Şu, e, şeyleri yapalım hızlıca. Yapılmayan asimilasyonları. Bakın buralar güzel topraklar. E, işte şu on beş bin, on dört bin bunlar artacak abi. Bunlar artacak. Hızlıca, e, bunların asimilasyonlarını da tamamlayalım. Buradan bana çok da güzel bir, e, ekonomi geldi. elli binlik bir ekonomi geldi. Yani benim ekonomim şu anda yüz altmış bin, yaklaşık, e, yüzde elli artış sağladı fetihlerden sonra ekonomi. E, bu yirmi altı binlik, e, nüfuslu toprağı da hemen hızlıca şey basalım. Şimdi şöyle devam edelim abi. Ordularımızı bir Afrika kıtasına geri döndürelim. Şimdi zorda kalırsak abi en azından bir yurdumuz daha var. Ee, buraları ele geçirirse bir yerden daha ordu basabilirim rahatlıkla. Kafam rahat. Şu an Madagaskar'ı aldım ve kafam rahatlamış oldu.
Yani video yirmi dakikaya yaklaştı. Burada bitirebilirim ya da bir fetih daha yapabilirim. Bakalım ordu sayımıza bakalım abi. Bir fetih daha yapabilir miyiz bölümü bitirmeden? Vallahi yapmayalım ya. Bu bölüm çok zorlamayalım. Ee, ilk bölümü burada bitireceğim arkadaşlar. Güzel bir başlangıç oldu benim için. Ee, Afrika tamamını ele geçireceğiz. Hedefimiz bu. Afrika'da güçlü ülkeler var. Fas, Cezayir gibi, e, Kenya, Etiyopya ve Kongo, Demokratik Kongo gibi güçlü devletler var ama şu anda ekonomi olarak en güçlü devlet biziz. Mısır, Etiyopya tabi bunlar da güçlü gözüküyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuradaki adaları alacağım. Küçük adaları alacağım. Şu küçük adacıkları alacağım abi. Şurada da aynı şekilde bir işte Seyşeller'de, Maldivler'de onları alacağım. Sri Lanka'yı alacağım. Bir küçük adaları da almak istiyorum. Yemen, Umman, Suudi Arabistan'ı alıp böyle Irak, Suriye, Filistin, e, İsrail oraları alacağım. Burada da İberya'yı alacağım. E, maksimum Afrika'yı buradan Malta'yla bu Yunanistan'ın topraklarına çeviririm. Başka da bir hedefim yok abi. Daha ne olsun, bütün dünyayı aldım ama sıkıntı yok. Ee, ilk bölüm burada bitiriyorum arkadaşlar. Zevkli bir video olduğunu düşünüyorum. Ben oynarken gerçekten keyif aldım. Siz de keyif aldıysanız, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.